Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün patatesli çörek yapıyorum. 1 su bardağı ılık suya 1 tatlı kaşığı toz şeker, 2 çorba kaşığı kuru maya ekleyip iyice karıştırıyoruz. Mayanın aktifleşmesi için yaklaşık 10 dakika bekletiyoruz. 1 kilogram haşlanmış patatesi iyice püre haline gelene kadar eziyoruz. İyice hamur haline getirdiğimiz patatesin içerisine 3 çorba kaşığı tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ, 3 su bardağı ılık süt, 2 tatlı kaşığı tuz ve hazırladığımız mayayı ekliyoruz. Sıvı karışımı iyice karıştırıyoruz. Hazırladığımız sıvı karışıma yavaş yavaş 8 su bardağı un ekliyoruz. Un miktarı kullandığımız markaya göre değişebilir.
Hamura un ekleme işimiz bittikten sonra yaklaşık 5 dakika daha yoğuruyoruz. Ele yapışan, hafif yumuşak olacak şekilde yoğurduğumuz hamuru yaklaşık 1 saat boyunca mayalanmaya bırakıyoruz. 1 saat boyunca mayalandırdığımız hamuru karıştırarak ilk önce havasını alıyoruz. Tezgahı hafifçe unluyoruz. Daha sonra portakal büyüklüğünde bezeler elde ediyoruz. Dilerseniz bezeleri biraz daha küçük tutabilirsiniz. Yuvarladığımız bezeleri aralıklı olacak şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Tepsiye yerleştirdiğimiz çörek hamurlarının üzerine temiz bir bezle örtüyoruz. Yaklaşık 20 dakika bekletiyoruz. 20 dakika sonunda çöreklerin üzerine elimizle hafifçe bastırıyoruz. Bir adet çırpılmış yumurtayı çöreklerin üzerine sürüyoruz. Ve üzerlerini susam ya da çörek otuyla süslüyoruz. 180 derece ısınmış fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyoruz.
Yumuşacık pişen çörekler servise hazır. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.